Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram sayfalarında görmüş olduğunuz bir teleskopik jopun tanıtımını yapacağım. Aslında bir nevi sihirli sopa falan diyorlar. İngilizce olarak da Magic Staff diye geçiyor. Ama Türkçesini bilmiyorum çevrildiği zaman. Onun tanıtımını yapacağım. Kutularından ben açmıştım zaten. Bakmıştım daha öncesinde. Hatta bunlar bende bir iki aydır duruyor ama hiç daha öncesinde paylaşmadım bunları. Bugün ne yapacağız? Tartımız var. Hassas tartımız. Bir de işte metremiz var. 130 santim, 100 santim diyenler oluyor. Yani sürekli farklı santim yazanlar var. Bir de ölçeceğiz yani. Hem ağırlığını hem de kaç metre olduğuna bakacağız. Önce kutularını tanıtalım. Bende 2-3 tane var bunlardan. Dilerseniz tanıtalım. Bu arada Instagram'daki fiyatları falan 200 TL. Başlığa da zaten öyle bir başlık yazacağım. Genellikle 200 TL'ye satıldığı için. Şimdi zaten Çin malı bir ürün arkadaşlar bu. Her zamanki gibi Çin malı yani. Genellikle bu tarz şeyler Çinlerden çıkıyor. Made in China diyor zaten burada da. Hemen kutularından açalım ikisini de. Şöyle açtığınız zaman ürün çıkıyor. Böyle parıltılı, artık ne diyorlar bilmiyorum buna. Şunu da açalım. Nereden açacağız bunu? Önce bir kapalı halini göstereyim arkadaşlar ben size. Bu arada ben bunu 2-3 ay boyunca kullandım. Bunlardan bir tanesini. Uzun süre kullandım ve nelerle karşılaştım onlardan da birazcık bahsedeceğim. Kapalı hali arkadaşlar bu şekilde. Burada bir yay mevcut. Yay sistemi mevcut. Şöyle bir odaklasın. Bu buradan şöyle tuttuğunuz zaman, buradan da birazcık çektiğiniz zaman, ittiğiniz zaman pardon, buradan ittiğiniz zaman bu yay çıkıyor. Sonra düzeliyor. Düz olunca burayı bıraktığınızda uçuyor buradan. Açılıyor yani. Aynı ikisinde de aynı sistem var zaten. Şu başı şu şekilde bir şekil yapılmış buraya. Biraz da aslında açıldığı zaman bu körlerin falan değneklerine benziyor, sopalarına benziyor yani. Öyle değişik bir şey. Şimdi isterseniz açalım. Şöyle tutup sert tutmanız gerekiyor, yoksa uçuyor arkadaşlar. Direkt karşı tarafa falan gidiyor yani. Bir de eğer sert tutmazsanız elinize de zarar veriyor. Şöyle şuradan açacağım.
Görmüş olduğunuz gibi açıldı. Bakın şöyle. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar çok kalitesiz bir şey. Yani bunu 200 TL'ye alacağınıza hani gerçekten o 200 TL'yi buna vermek yerine çok farklı şeyler alabilirsiniz. Daha kaliteli, daha güzel, farklı şeyler alabilirsiniz. Mesela bunu ben ölçtüğüm zaman 120 santim falan çıkıyor. Ama o da nasıl? Şurasını biraz daha şöyle bir açmanız gerekiyor. Yani biraz daha burayı büyük tutmanız gerekiyor. Ama büyük olunca da araları açılıyor bu sefer. Araları açılınca da bu sefer kırılma ihtimali daha büyük. Kötü bir örnek vermek istiyorum. Hani kesinlikle bu tarz şeyleri desteklediğim için değil. Sadece çok yakın bir örnek. Kesinlikle kimse yanlış algılamasın beni. Bununla mesela arkadaşlar kavgaya gittiniz diyelim. Kesinlikle hiçbir işinize yaramaz. Yani o kadar kalitesiz bir şey. Ve 200 TL'ye değecek bir şey değil. Mesela şu an ben bunu bükebiliyorum. Hani belki de kırabilirim. Daha doğrusu kırılmaz bu. Kırılacak bir şey değil. Yamulur ama. Veya şu aralardan hani atar yani kendisini. Bozulur direkt. Kullanılmaz bir hale gelir. Gerçekten elinizde kalacak bir şey. Bence almayın. Ben bunu almıştım mesela. Stoklara koyarım diye almıştım birkaç tane. Ama yani kalitesiz bir şey olduğunu görünce hayal kırıklığına uğradım. Hani nasıl satacağım, nasıl satacağım? En fazla çok düşük bir fiyata satarım. 70-80 TL'ye satarım gider yani. Kapanmasını da göstereyim. Şu şekilde döndüre döndüre içeriye doğru sokuyorsunuz. Ama takılmalar olabiliyor mesela kalitesinden dolayı. Bakın şöyle mesela ben sok yapıyorum ama ne gibi çok kötü yanları var onlardan da bahsedeceğim. Elinizi kesebiliyor arkadaşlar mesela. Yani siz bunu kapatmak istediğinizde mesela kapatırken zorlanıyorsunuz zaten. Zorlanırken de elinizle güç vermeniz gerekiyor. Elinizle güç vermeniz gerektiği için de elinizi kesebiliyor bazı tarafları. Çünkü alüminyum gibi bir şey bu. Tam olarak ne bilmiyorum malzemesi. Bence alüminyum diye biliyorum ben. Hani kesebiliyor. Onun için dikkat etmeniz gerekiyor. Ben mesela avucumu kestim. Kestiğimde hani gerçekten yuvarlak bir kesik oluştu yani. Ve hani gerçekten yırtık gibi oluyor. Can acıtıyor. Şurası kesti zaten elimi. Bu arka tarafı kesti. Bu arada şu anda kesiyor yani. Hatta birazcık acıtmadı değil. Bakın görüyorsunuz.
Zaten bunu bir iki kere açıp kapattığınızda şunun gibi bakın, aradaki farka bakın. Hani elleriniz kırmızı oluyor. 200 TL'ye gerçekten <laughs> değecek bir ürün değil bu. Çok da saçma salak bir şey yapılmış. Aslında bunun gerçek amacı arkadaşlar, Türkiye'de çok pahalı. Çünkü niye Türkiye'de pahalı? Zaten Türkler bu tarz şeylere meraklı olduğu için fiyatlar da bu tarz artıyor. Ama yani amaç şöyle, elinde tuttuğun zaman hani karşıdaki insan görmüyor sonuçta bunu. Açtığın zaman hani karşındaki insan aa falan filan oluyor yani. Anca bu yani. Başka herhangi bir avantajı yok. Başka bir güzelliği yok. Zaten burası da parlak değişik bir şey yapılmış. Burayı niye böyle yapılmış bilmiyorum. Türklerde mesela daha öncesinde hiç tanıtan olmadı bu ürünü. Daha ilk ben tanıtıyorum. Ama yani çok fazla izleneceğini düşünmüyorum böyle bir ürünün. Belki de izlenir, hani belli olmaz video. Bu arada bakın açtım ama şey olmadı. Bırakmadı kendisini. Mesela şu serçe parmağımı böyle tutarsam bu sefer buradaki yer elimi tutar. Çeker yani. Şöyle iteceğim arkadan. Evet. Bu da açıldı yine. İstiyorsanız bir hassas tartımızda tartalım kaç grammış. Zaten ölçtük. 1 metre 30 santim falan tutuyor. Şu şekilde hassas tartımız da var zaten arkadaşlar. Şöyle bir tartalım. Bakalım ne kadar diyecek. Bu arada ben de bunu yeni aldım. Nasıl kullanıldığını tam olarak bilmiyorum. Bu arada ışıklarda falan çok fazla belli oluyor. Yansıma yapıyor yani. Hemen şöyle bir çalışırsa eğer kapanıyor, açılıyor yani. Burada dokunmatik düğmeleri var. Bu tarz şeylerde çok yarayan tartılar. Umarım sizi çok bekletmem. Evet, yani açılmıyor arkadaşlar. Bu da videonun zaten. Şu an koyduk. 114 gram diyor. Bu şekilde 114 gramlık bir ağırlığı var. Bunu da tarttık. 114 gram çok hafif zaten. Hani öyle bir ağır bir yapısı da yok. Ama yani illa alacağım diyorsanız da zaten elinizde kalabilecek bir şey. Hani başınıza dert olur ve kapatırken de birazcık alışmanız gerekiyor açıkçası. Ben aldım mesela.
İlk kapatırken hani 20'ye yakın kapatışımda hiçbir şekilde kolay kapatamadım yani zorlandım. Hala da zorlanıyorum zaten. Çok fazla hani kapatırken yoruluyorsunuz. Çok fazla uğraşıyorsunuz. Bu arada değişik de bir ses çıkartıyor görmüş olduğunuz gibi. Hani şöyle kapatırken gerçekten zorlanıyorsunuz, yoruluyorsunuz. Bence hiç almayın. Sadece çünkü bir demir parçası, başka bir şey değil. Sadece ufak oluyor. Sonra da açıyorsunuz. Uzun uzun kapatmaya çalışıyorsunuz. Biraz gereksiz bir alet. Şöyle koyalım. Bu videoda bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tamamen gerçek yorumlarımı söyledim. Çünkü bundan bende hani bakın şöyle göstereyim, bir 3-4 tane var. Ben de satmak için almıştım normalde. <laughs> Ama bunu satamazsınız yani. Satsanız da gerçekten alan kişi memnun kalmaz. Boşu boşuna başınız şişer. Hem alanında hem de satanın da başı şişer yani. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.